Merhaba arkadaşlar. Bugün Mustafa ile çok güzel bir şey yapıyoruz biz. Güvercinlere yem atıyoruz. Değil mi Mustafa? Güvercinlere yem atıyoruz. Evet, Mustafa güvercinlere yem atıyor. Görüyorsunuz. Çok eğlenceli. Sokak hayvanlarına sahip çıkalım. Daha sonra kedileri de atacağız değil mi Mustafa? Evet, Mustafa şu an hummalı bir şekilde güvercinleri besliyor. Demin hiçbir şey yoktu. Hepsi bir anda geldiler. Uçuyorlar. Aferin Mustafa'ya.
Ne gösterir?
Üstlerine üstlerine at. Ortalarına gir, ortalarına uçsunlar. <laughs> Haydi Mustafa. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Çok eğlenceli. Çok güzel. Uçuyorlar. Evet, Mustafa yemleri atmaya devam ediyor. Mustafa, nasıl bir duygu?
Güzel.
Güzel mi? Keyifli değil mi? Biz devamlı gelelim buraya, bu güvercinlere yem atalım. Güvercinlerin internetten araştırdık. Pirinç ve e, bulgur, havuç, onları seviyorlarmış genelde. At bakalım. Aferin. Oo, kaçırdın hepsini. Kaçtı hepsi, gördün mü? Gelirler şimdi bak. Dönecek gelecekler Mustafa onlar şimdi buraya. Evet, buğday attık bir sürü de. Pirinç, buğday. Görüyorsunuz arkadaşlar. Mustafa ortasına gir hadi. Gel ortaya girelim. Hadi uçsunlar böyle. Gel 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 gel. Hoppa. Görüyor musun? Nasıl uçuyorlar bak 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 bak. Çok güzeller Mustafa. Gördün mü?
Ama yine varlar.
Var bak, geliyorlar gene bak. Bak onlar şimdi. Bak gördün mü? At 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 at, sen de at. Ortalarına gir, ortalarına gir. Aferin Mustafa'ya. Bak nasıl uçuyorlar. Keyifli değil mi Mustafa?
Çok keyifli ya.
Buğday, pirinç ve e, bulgur. Değil mi Mustafa? Onlardan atıyoruz. Hoppa. Mustafa'daki keyfe bakın arkadaşlar. Mustafa, nasıl bir duygu? Bir şey anlatır mısın bana?
Çok güzel.
Bana bakarak söyle ama.
Çok güzel bir duygu.
Çok güzel bir duygu. Bundan sonra geliriz güvercinleri beslemeye. Evet arkadaşlar, bunlar da Yaradan'ın dilsiz kulları işte. Varlıkları. Aferin Mustafa'ya. <laughs> Ne güzel değil mi Mustafa? Ya.
Resmen havada uçuyor.
Resmen uçuyor. Gir aralarına, gir aralarına, aralarına gir. Gir aralarına, korkma. Gir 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 gir. <laughs> Süpersin ya. Hop. Koş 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 koş. At at at. Wow. Mustafa bak hepsi gitti, gördüm. Şimdi hepsi bir yerinden gelecek. Hepsi yeniden gelecek bak şimdi, iyi izle. Bak geliyorlar bak.
Geldiler.
Gördün mü?
Aferin Mustafa'ya.
Evet. Yem nerede?
At gene hadi poşetimizden at gene. Poşetimizden at. Evet, poşet orada. Poşeti al, at bakayım oradan gene. Çok güzel yemek yiyorlar resmen ya. Hop. Bak Mustafa şimdi ne yapacağım bak iyi izle. Ben de gireceğim aralarına. Aa! Aferin oğlum ha. Güvercinlerle oyun oynuyoruz şimdi. Evet arkadaşlar, sizler de böyle yapabilirsiniz. Hayvanlarımızı besleyelim. Ne yapıyorsun? Koş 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 böyle.
Aa!
Bak şimdi aralarına giriyorum. Aa! <laughs>
Aa!
Nasıl ama? Mustafa çok eğlenceli. Çok eğlenceli. Ya ben bu kadar eğlenceli olacağını düşünmemiştim Mustafa. Mustafa biraz da korkuyorsun herhalde ha? Anladığım kadarıyla değil mi?
Ee?
Ya bak şu ortaya girebilirsin.
Aa! Aa!
<laughs> Hadi yem at onlara, yem. Gene yem at. Hadi pirinç, bulgur, buğdayları attık. Biraz da yem at hadi. At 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 at. Heh, yesinler hayvanlar. Güvercinlerimizi yesinler. Mustafa'cığım bana söylemek istediğin bir şey var mı?
Kanalımıza abone olmayı Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bir dakika yüzüme bakarak söyle.
Kesinlikle buraya gelin arkadaşlar. Güvercinlerle oynamak çok eğlenceli.
Evet, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar beğenirseniz. Güvercinlerle oynamak gerçekten çok zevkli. Hayvanlarımızı besleyelim. Biz bir dahakinde ne yapacağız Mustafa?
Kedileri ve köpekleri be...
Kedileri ve köpekleri beslemeyi düşünüyoruz. Evet. Bu arada sokak hayvanlarına taktık Mustafa ile kafayı.
Evet.
Değil mi oğlum?
Çok eğlenceli onlar.
Çok eğlenceli. Gerçekten çok eğlenceli ya. Bak bir daha son kez bir koşayım şöyle. <laughs> Hey.
Vay, Vay kaptan uçtu.
Tekrar geldiler. Dönüp dolaşıp geldiler. Evet ya. Birçoğu gelsin şimdi. Bir sürü gelecektir gene. Hadi görüşürüz Mustafa. Kaçma kaçma. <laughs> Senin kafana gelmezler onlar, korkma. Yem yemeye geliyorlar.